Konuklar, kıymetli misafirler, arzu eden misafirlerimiz için ikramlarımız ve Milletvekilimiz sevgili Yavuz Gözbeş hanımefendi bizlerle birlikteler.
Ben su içmek istiyorum. Bekle, su içeyim.
Değerli konuklar, kıymetli misafirler,
Şuradan şöyle. Tamam mı? Şöyle sert çekiyorsun.
ikramlarımızı alabilirsiniz.
Aferin.
Misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, Göçmen Konutları Parkımızın açılış töreni
Alo, iki, bir, iki, üç.
Aferin.
Bir, iki, üç. Alo.
Aferin.
Bakalım parkı nasıl buldunuz küçük hanım?
Çok güzel. Her gün parka geliyoruz.
Başka neler yapıyorsun parkta?
Ee, arkadaşlarımla her zaman bisiklet veya scooter sürüyoruz. Oyun oynuyoruz. Basketbolda bir şeyler yapıyoruz işte. Bu kadar.
Tamam.
Tamam başkanım.
Ee, ben burasını çok sevdim, bayıldım. Buraya geçen gün bisiklet sürmeye gelmiştim.
Başka?
Başka şey, burasını çok sevdim. O kadar çok sevdim ki buradan açılışı olacağını bildim ve sonra da geldim. Ben başardım. Ben de.
Çıksana oradan. Bir gelsene böyle.
Bak. Bak başaracak mıyım?
Bursa, Yeşil Bursa ve Bursa gerçekten çok güzel bir şehir. Bursa nasıl bir yer diye sorduğunuzda ilk söylenen söz güzel bir şehir, yaşanabilen bir şehir. Tabii burada çok önemli katkısı var. Bu alan gerçekten burada oturan hemşehrilerimize önemli bir hizmet verecek. Ağaçların, yeşilin, çocukların, gençlerin, kadınların rahatça nefes alabileceği bir mekan. Ben bu mekanda emeği geçenleri de ayrı ayrı tebrik ediyorum. Millet bahçeleriyle buluşturuyor Ak Belediyeler Bursalı hemşehrilerimizi. Gençlik merkezleriyle buluşturuyor. Millet kütüphaneleriyle buluşturuyor. Bugün de burada yeşille, parklarla buluşturuyor. İnşallah daha güzel hizmetlere sizlerin desteğinizle hep, hep beraber yeni imzalar atacağımıza, yeni başarı hikayeler oluşturacağımıza yürekten inanıyorum. Her birinizi tekrar saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Diğer alanlardaki hedeflerimize ulaştığımız gibi burada Yeşil Bursa noktasında çok ciddi hedefimiz var. Bakın ben buradaki kıymetli kardeşlerimize, hanımefendilere, beyefendilere şunu söylemek istiyorum.
Bursa bundan elli yıl önce merkezi itibariyle dört yüz bin nüfusa sahipmiş. Toplamda da beş yüz bin nüfusluk bir şehirmiş. Bursa'nın şu an toplam nüfusu üç milyon yüz elli bin. Yani Bursa altı kat daha büyümüş. altı altı buçuk kat daha büyümüş. Bu çok ciddi bir büyüme açıkçası. Dolayısıyla Bursa'da bütüncül manada bir planlamaya ihtiyaç var. Evet, hızlı sanayileşme, hızlı nüfus artışı, e, tabii ki plansız yapılaşmanın getirdiği neticeler var ama şundan emin olabilirsiniz. Bursa Büyükşehir Belediyesi gecesini gündüzüne katmış, canla başla bu manada ne üretebilirimle alakalı hesap yapıyor. İşte bu alanda o alanlardan bir tanesi. on yedi, e, özür diliyorum, sadece bu yıl içerisinde bana arkadaşlarımın verdiği bilgi için okumak istiyorum. on yedi dekarlık yani yüz yetmiş dönümlük alanda sert zemin temizlikleri ve yabancı ot temizliklerini yaptık. Bunlara ek olarak da iki milyon dekarlık alanda bulunan ana arter ve parklarda günlük rutin çevre temizliklerini yapıyoruz. Yeşil alan yapmak, bakmak daha zor, onu söyleyeyim. Yani bir kere yapmakla bu iş kalmıyor. Buna devamlı bakmanız lazım. yirmi üç bin metreküplük alana da bitkisel toprak serimi, elli altı bin metrekarelik alanda da çim ve çiçekli saha tanzim yaptık. Ve yirmi bin, yirmi bir bin metrekare alanda da rulo çim serimi yaptık. iki milyon adet mevsimlik çiçek dikimi yapıp dört yüz bin adet de çalı fidanıyla toprakla buluşturduk. Çalışma esnasında kaldırılan, bozulan veya hasar gören yol, altyapı, kaplamalı alan, yeşil alanlar gibi alanlar eski haline getirecek şekilde onarıyoruz. Bizim Bursa'mıza sözümüz var. İnşallah bu şehrin, bu kadim şehrin yeşilini koruyacağız ve de daha da fazla arttıracağız. Peki bunları hangi kaynakla yapıyoruz? Belki birçoğunuz farkında değilsiniz. Bursa Büyükşehir Belediyesi daha önce bunların tamamını farklı müteahhitlere ihale ediyordu. Biz bunu artık kendi bünyemize aldık. Etrafta da çalışan arkadaşlarımızı görüyorsunuz. Farklı müteahhitlerin çalışanlarıydı onlar. Tarım A Ş diye bir şirketimiz var. Siz de duyuyorsunuz. İşte çevre yolu üzerindeki halin, meyve sebze halinin işletmeciliğini yapıyor. Burada yüz üç tane çalışan vardı. Güvenlikçisi, temizlikçisi, kapıdaki gişe görevlisi dahil olmak üzere. Şu an bin iki yüz doksan tane çalışanı var Tarım A Ş'nin. Tarım A Ş artık bütün sahillerin temizliğini yapıyor, düzenlemesini yapıyor. Tarım A Ş bütün ilaçlama işlerini yapıyor. Aynı Tarım A Ş yeşil alan bakımlarını yapıyor. Hepsini bünyemize aldık. Personelimiz daha fazla gelir sağlıyor. Ve biz sadece bu işten dolayı belediye olarak yıllık geçtiğimiz kar altmış altmış beş milyon civarında.
Bakın bu bir planlama meselesi ve inşallah bugünden sonra Bursa'daki yeşil alanla alakalı. Çünkü son altı aydır bir yıldır bunlar karşılıklığını vermeye başladı. iki bin yirmi bir başından itibaren bunların tamamını kendi bünyemize kattık. Sahil düzenlemeleriyle alakalı ana sahiller Gemlik ve Mudanya hariç hepsini ilçe belediyelerine vermiştik. Maalesef Eşkel'in, efendime söyleyeyim, diğer yerlerin hallerini gördünüz ne hale geldiğini. Ve biz bunların tamamını kendi bünyemize almak durumunda kaldık bu yıl Mayıs'tan itibaren. İnşallah altı ay bir yıllık süreç zarfında nasıl bir dönüşüm olduğunu orada göreceksiniz. İlaçlamayı farklı müteahhitlere yaptırıyorduk. Yıllardan beri böyle Bursa'da. yirmi yıldır, otuz yıldır artık kendi bünyemizde, kendi mühendislerimizle, kendi ekibimizle bunları yapıyoruz. Ve bu kazançları da Allah'a hamdolsun vatandaşımızın lehinde doğrultusunda kullanıyoruz. Nilüfer Kurtuluş Mahallemize önemli bir ihtiyaca cevap verecek olan bu parkımızda on altı bin metrekarelik alanda oluşturuldu. İçinde yeşil alanı, bisiklet yolu, yürüyüş yolu, kafeterya alanı, basketbol sahası, fitness alanı, çocuk oyun alanı bulunan parkımızda doksan iki adet zeytin ağacı, üç adet incir ağacı, bir adet nar ve dut ağacı bulunmaktaydı. Bunlar da korunarak, özellikle söylüyorum, korunarak parka dahil edildi. Toplamda da dokuz milyona yakın bir bedellik bir masraf yapılarak nihayetinde bu güzellik ortaya çıkarıldı. Nihayetinde bunları kıymetli kardeşlerim sizden alınan vergilerle, devletimizin, hükümetimizin bize gönderdiği paralarla yapıyoruz. Hiçbir belediye bu paraları kendisi falan oluşturmuyor. Nihayetinde kaynak üretiyoruz tabii ki. Kaynakları daha tasarruflu kullanıyoruz ama devletin bize gönderdiği paralarla bunları yapıyoruz. Nihayetinde bu, bunlar, bu paralar sizin helal paralarınız, temiz paralarınız. Dolayısıyla gördüğünüz parkta, oyun alanı da, oyun aletleri de sizin kendinizin, kendi malınız. Anlatmak istediğim şu, bundan sonraki süreçte istirham ediyorum. Muhakkak çocuklarımızdan olumsuz kullananlar olabilir. Kullanılan şey eskiyecektir muhakkak surette ama bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur hesabı. Siz ne kadar çok sahip çıkarsanız, ne kadar çok bir yanlış gördüğünüzde uyarı ikaz ederseniz ömürleri de o kadar uzun olur. Nihayetinde değişim süreleri de daha uzun olur. Özellikle ben e, kamu malına sahip çıkma, e, parka, bahçeye, yeşil alana zarar vermeme noktasında her bir kardeşimizin hassasiyet göstermesini istirham ediyorum. Muhakkak olumsuz kullanan kişiler olabilir. Alo yüz elli üçten dört yüz kırk dört çift sıfır on altıdan farklı telefonlardan ihbarda da bulunarak bu durumu lütfen geçiştirmeden e, bence sorumluluğumuzu bir vatandaş olarak duyarlılığımızı yerine getirelim. Daha önce söz verdiğimiz parklardan bir tanesiydi. on dönümün üzerindeki tüm parkların tasarrufu da hepinizin bildiği gibi Büyükşehir Belediye'mizde. O yüzden de bunları hem yapmak hem de bakmak bizim boynumuzun borcudur diyorum. Ben katılan herkese çok teşekkür ediyorum.
Bütün çocuklar buraya baksın.
Ateş, sana ceza vereceğiz. Aman bak.